Bak. Ee, bugün vlog çekiyoruz. Şu an akşam on iki falan. Ee, on iki değil hatta bakayım. on iki buçuk. Ee, yavaştan yatmaya hazırlanacağım. Belki sabah unuturum diye şu an yapıyorum açılışı. Yeni banyodan çıktım. Öyle yani. Hadi sabah görüşürüz. Bay bay. Saatin dört buçuğunda uyanılır mı ya? Şimdi çorap giyeceğim. Geldik, şu an servisi arıyorum. Bulacağım.
Bak benim ultra mega sos setim.
Soralım mı? İşte annem ona velet için dedi. Şato şatoya benziyormuş. <laughs> Yemin et.
Nereye benziyor mu?
Şato şatoya benziyormuş.
Oha.
Ne haber Yiğit? Ne haber Orçun? Ne haber?
Çok bad boyum, şarkı dinleyeceğim. Dur.
Şarkı mı dinleyeceksin?
Aa bak bu şeyi var. Köprü var.
Ne yapacaksın?
Evet. Şarkı dinleyeceğim. Çok bad boyum ben çünkü. Ve soft boyum ben, ne bad boyum?
Soft boy.
Evet, soft boy değil mi?
Bir şeyler de bize.
Hı?
Oo,
Bak bu benim, oha bak bu benim gizlice dinlediğim çalma listesi.
ne aç biliyor musun? Bak. O tünele girdik arkadaşlar.
Gizli. Oha uyu uyu.
Uyu uyu hemen uyandık arkadaşlar.
Abi.
Yiğit burada çıkartma yapıp gruba atıyor.
Ne? Ne yapıyor?
Yiğit çıkartma yapıp niye gruba atıp duruyorsun? <laughs>
Çıkartma yapmayı öğrettim. Yeni yapıyorum işte.
Galerisindeki her şeyi ekliyor herhalde. <laughs>
Ya sen niye beni tutuyorsun sürekli? Çek şu kamerayı. Paparazzi misin sen?
Evet, ben paparazzi. Yiğit kameraya bir şey de. Şu an yemek yiyoruz. Araba ayağa kalkmadı Orçun. Ne düşünüyorsun?
Ya boşa para verdik gitme geliyor.
Evet ya. Alın kendiniz konuşun.
İnşallah güzel.
Vlog yapacak onu.
He, vlog mu?
He, vlog.
Bilmiyorum, bir şey yok.
Beni de çek.
Konuşun sonra geri ver.
Kime vereceğim?
Bana.
Kime vereyim? Al.
Bitti mi konu? Hadi görüşürüz. İstanbul'a varınca açarım bir daha ya da yolda açarım bir daha. Bakın arkadaşlar. Geldik Orçun, ne düşünüyorsun?
Dinlenme tesisine ulaştık sonunda.
Evet, dinlenme tesisine ulaştık, çıktık bile.
Ama hiç hayalimdeki gibi olmadı.
Evet, her şey çok pahalı geldi.
Minnacık sandviç kırk lira.
Aa,
Nerede lan benim telefonum?
Ben ondan bir şey yapacağım, bir şey yapacağım.
Ne yapacaksın oğlum, dur dur.
Aa,
Bir dakika arkadaşlar, durun. Sen şu telefonu çek. Tamam.
Şöyle çek.
Devam ediyoruz.
Orçun Aslan'a bir gitsek mi lan? Arabalarla çekelim birbirimizi, arabalarla.
Çok güzel.
Aslanın yanına geç çekeyim.
Lütfen dokunmayınız.
Aslanın, Aa, hayır otur, aslanın yanına geç çekeyim.
Çöker lan.
Beni de çekin.
Abi.
Çekeriz.
Beni de çekersiniz ha, ona göre.
Çek beni de çek.
Yalnız plaka çok yanlış.
Niye?
Plakaya bak. Çeksene, çeksene ben böyle çek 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 abin çek abin çek.
Çektim.
Beni, beni, beni de al, beni de al. Niye bu video çekiyorsun?
Buradan fotoğraf çekebiliyorum ya.
Ha bak
Merve Albay seni.
Gelin başka yere götüreceğim.
Ben bu arabaları çekerim.
Gelin başka yere götüreceğim, gelin.
Bu arabalar bayağı iyi.
Aa, Rahmi Koç.
Kamil Koç.
Kamil.
Gelin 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 gelin.
Oo, R G B'li.
Yemek yemem lazım bu arada benim.
Arkadaşlar şunu. Şu kapaları da aç.
Gelin ben sizi çekeyim, ver.
Ben beğendim bunu.
Gel Eren, bir selfie yap.
Hadi yapalım.
Berat çık. Çık Berat. Konuşuyor sandım araba.
Aa, Arif ve iki yüz on altı değil mi bu?
Gel Eren. Hadi gelin.
Hadi biz çekin.
Orçun gel.
Hadi bizi çekin.
Ben de buradan çekeyim.
Aa, arabayı da almış. Orçun çık.
Oldu.
Yanlış şeye bastım. İyi gelin bir daha gelin.
Neyse. Arkadaşlar devam ediyoruz.
Aa, bunu Cem Yılmaz yapmış.
Furkanlar
Cem Yılmaz değil lan.
Cem Yılmaz o.
Gelin. Hoppa. Eren Eren Eren. Bunu ben hatırlıyorum bir yerden.
Ne oldu?
Bak tam senlik fotoğraf buldum.
Ne?
Çektim daha doğrusu.
Biz yaptık ya.
Biz Atatürk'ü bulduk. Biz Atatürk'ü bulduk.
Şey bak bak. Biz Atatürk'ü bulduk, gördün mü?
Arkadaşlar.
Nerede buldunuz oğlum?
Dur bir daha göster.
Çok iyi Atatürk.
Gel bak gösterelim gel.
Gel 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 göstereyim gel.
Muhammed gel.
Aa, Arçelik.
Bak böyle oldu.
<laughs> O adam ölmedi mi diyor.
Yandan bakınca başka bir şey.
Evet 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 o.
O adam ölmedi. <laughs> Atatürk'ü...
Yemek alacağız mı yemek?
Ya buradan niye alalım ya?
Aa uçak.
İyi tuvalet buldun mu?
Aslanlı, aslanlı falan fotoğraf çekildi.
O biletler ne işe yarıyor? Sana gitmeye.
Kiss me. Bak burada.
Bak oğlum böyle başka gözüküyor, telefonu koyunca değişik oluyor.
Gö Hayır şu.
Yönden.
Telefonu çek, telefonla çek buradan. Telefonla çek buradan.
Bak bu Atatürk oluyor işte.
Telefona çek.
Orada bir şey yoktu pek.
Ya bu çok sıra var, boş ver diye bakarsın bir ara.
Telefonda çekince şöyle oluyor işte.
Evet. Yiğit de vardı.
Şöyle oluyor.
Hadi.
Alakası yok ki.
İşte yok o yüzden zaten.
İşte olayı o.
Hadi gidelim şuradan, gelin ben.
Alakası olsa zaten niye koysunlar o merceği? Değil mi Muhammed?
Geliyorum tamam bekle.
Şunları çeksen oğlum.
Ha. Tamam biz oradan devam edelim.
Bunları da çekin. Lütfen canlı yaslan.
Biz bunları çektik galiba değil mi?
Şunu da çek.
Ben
Deniz. Burada bir dünya var.
Astronot Berat.
çek çek çek.
Dünya ellerimin altında.
Aa geliyor. Beyler bir sessiz olun, video çekeceğim.
Beni de çeksene.
Evet.
Bir dakika bir dakika. Video çektim.
Ben videonun sesini kapatacağım. Her videoda küfür var.
<laughs> Arkadaşlar bakın. Ee,
Biz gidiyoruz. Benim orada telefon koyacak yer var. Hayır. Öyle açıyor.
bu video niye böyle falan değil mi? Ee, şey kanal benim. İstersem ne oldu lan, tuvalete gidiyorlar. İstersem yani gözüme böyle ışık da koyarım.
Hadi çıkalım. Çıkalım çıkalım. Oo bok koktu.
<laughs>
Ben gezdireceğim, siz gelin benimle.
O rehber Yiğit.
Sen biliyor musun?
Git acil yukarı gel. Hani şey vardı ya, balon yapma şeyi.
Ne?
Ben insanın içine balon yapıyorum ama çok iyi.
O ne Yiğit?
Balon mu yapıyorlar?
Ee, göstereyim şimdi.
İnsanın içinde balon mu? Arkadaşlar.
E, vericiler vardı.
Eyvallah hocam. Oo.
O şöyle düşünün, İstanbul'daki bütün radyo frekansları, e, bütün televizyonların antenleri o kulenin içinde.
Arkadaşlar otobüsün tekerleği patlamış.
Şu an tek bir kuleye topladılar. Ve üstündeki anten de içinde bütün verici
Muhammed.
Muhammed.
radyo frekansları falan bu binanın için üstünde.
Tekerlek patladı. Şu an sağ sol yaparak gidiyoruz.
Bir dakika dur. Şık.
Şarja tak şarja.
Bir dakika dur dur.
Ben de göremedim.
Vallahi vallahi.
Ne oldu?
Ne diyorsun Berat sen?
İstanbul'un en yüksek kulesi. Vlog çeksene lan, vlog çek.
Boyun kaç olsun?
Ee,
Ahmet ben seni.
Böyle çekiyoruz arkadaşlar. Gönder diyoruz. Buradan Eren'i seçiyoruz. Gönder diyoruz. Sonra Eren bunu alıyor. Benim telefon ha sende.
Arkaya
Tamam arkadaşlar hadi görüşürüz, bir daha gelirim.
Hmm. Hmm.
Abi Little dışına mı oynuyor? Oğlum kamerayı çevirsen.
Ne?
Ve, ve gizli çekiyormuş gibi.
Oha.
You don't.